Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en sessiz girişini yapıyorum. Şimdi sizlere burada gelip gelip değişik yürüyüşleri göstereceğim. Ha, evet, ilk olarak Granny ile başlıyoruz. Granny. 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 Hasta. Hayatı sorgulayan. Bu ne? He, anladım. Tamam. Anladım. Ay. Ay. <laughs> Hasta olmayan ama hasta görünmeye çalışan eleman. Kamerayı birazcık daha alayım. Ay! Ay karnım! Ay yetişin komşular! Oh! Ay düşeceğim. Sürekli mutlu olan. Ay sana basmamışım, kusura bakma. Ben nasıl diyorum? Sürekli mutsuz olan. Neredesin? Görmüyor musun pislik? Şerefsiz! Kedi gibi miyavlayan. Sahtekar! Seni miyav. Sürekli oynayan. Ay, sana basmamışım. Oo, Allah sizi. Sürekli hep üzgün yürüyen. Burnunu karıştıran. Senin ağzını ettiğim şeyler. Mezarda bile dans eden. Ay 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 ay.
Şarkı, sürekli şarkı dinle. Deniz bir bela, denizler bana bir bela. Denizler, denizler bana bir bela. Ufacık dokunmada bile bayılan. Ay! Beyefendi, ne yapıyorsunuz? Göğsünü yerinden çıkarttınız. Ay! Deli olan. Beyefendi, yalnız hayvanları içeriye almıyoruz. Ay. Ay. İlk yardım. Ay. İlk yardımı bilen kişi. Ay ay, hayvanlara karşı alerjim var benim. Çık buradan pis. Şak. Ay. Sinema hastası. Ayağı kırık, her yeri kırıldığı halde sinemaya gelin. Ben sinemaya, ben ölüyorum. Ben sinema istiyorum, televizyon. Ölüyorum. Ay, bir yerlerim kırıldı. Yine neler? Aa, bacağım. Ay. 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 Temizlik hastası nine. Şuna bak şuna. Hanımefendi, yalnız ya, bir yerleri temizlemek yasak. Sus be! Gerizekalı! Her yeri kirletmeseniz. Her yer. Tövbe estağfurullah, bir çuvala dönmüş ama şimdi. Şöyle temizleyelim. Çek elini oradan. Ay, şu televizyona bak şöyle birazcık. Aa, televizyon kırıldı. Ben bir şey yapmadım ki. Ben temizlikçiyim burada. Yani ben ne yapabilirim ki sizin televizyonunuzda? Alın başınıza televizyona gidin. Ben ne yapayım? Aa. Ay! Tövbe estağfurullah Ayşe. Sen neysin? Tövbe estağfurullah, ben nereye Kız Ayşe, o saç ne? Tövbe estağfurullah. Ayakların temiz mi? Mama. Tövbe estağfurullah. Sen neyle yıkanıyorsun Ayşe? Bir çamaşır suyu içiyorsun herhalde. Dur bir dakika, seni bir vurayım da. Beynine vurayım. Ay Ayşe, ay ne yapıyorsun? Abla? Ne yapıyorsun ablam? Senin beyni böyleydi bana az önce. Yok o Ayşe, yok o ben değildim. Kimdi ya? Kimdi? Alo. Tık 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 tık. Neyse anlamadım. Kargocu. Sürekli salisede bir zil sesini değiştiren. Ya bu zil sesi ne böyle ya? Bir çalayım bari, nasılmış. Ay bu değil. Şu. Bu da iyi değil. Dos. Dos. Şu nasıl? Ay bu iyi. Ay yok ya. Şık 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 şık. Ve 1 milyon 988 kez değiştirir. Hadi hadi artık gidelim. Saat 12 oldu. Yok be. Bu da iyi değil. Ay, ay, ay kalbim. Kalbim çıkıyor. Roman do. Evet arkadaşlar, bir deli videomuzun daha sonuna geldik. Beğeniyorsanız kulağını bükün, ağzınız sulanır, ağzınızdan da bir tane şifre çıkar. Ay pardon, dilinizde L artı L yazısı çıkar. Onu da eşittir eklerseniz ve D derseniz 737 milyar TL kazanacaksınız. Valla, valla, valla. Bakın buraya çıkacağım şimdi. Ay, ay kalbim kır. Evet arkadaşlar, biz deli videomuzdan sonuna geldik. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz zaten abone olmanıza gerek yok. Ama like atmadıysanız like atın ve bu videoyu izleyin. Arkadaşlar, o Ekoş vardı ya, Ekoş. Ay. O Eko hasta. Şu an. Ay, hasta mı bilmiyorum. Ben nereden bileyim ya hasta diyor dedi. Arkadaşlar böyle en son o kelebek videosuyla 5 beğeni almış. Gerçekten sizi çok seviyorum. O videomun bütün videolarıma like atın. Lütfen civciklerim.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Bunu hatta 1 milyar kez söyledim. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı da 1 milyar kez söyledim. Hoşçakalın.